iki bin yirmi dört T Y T'de çıkan eş soruyla karşınızdayım arkadaşlar. Daha önce bu soru çıktı. Çıkma olasılığı çok yüksek. Bundan dolayı göz kulak veriyoruz ve sorumuza geçiyoruz. Sorumuza geçmeden önce tabii ki de like atmayı bir de abone olmayı unutmayınız diyorum ve soruma geçiyorum. Sorumuz diyor ki uzun ve gergin bir ip üzerinde bir dalganın belirli bir anda çekilmiş görüntüsü aşağıdaki gibi verilmiştir. Dalga artı x yönünde ilerlemektedir diye bir info vermiş bize. Bu durumda ip üzerindeki A B C noktalarının titreşim yönü hangisidir diyor. Arkadaşlar titreşim yönümüz aslında yukarı aşağıdır yay dalgalarında. İlerleme yönümüz ise sağ soldur. Bundan dolayı hem enine hem boyuna dalgalar diyoruz bunlara. Soruya geçmeden önce hemen size bir animasyon göstereyim. Animasyonda kafamıza daha iyi yatar. Hemen açıyorum animasyonumu. Hemen bunu başlatıyorum. Başlatıyorum. Bir tane dalga oluşuyor ve durduruyorum. Cetvellerimizi de açalım. Her şeyimizi açalım. Bakalım yeşil nokta hangi yönde ilerleyeceğini beraber konuşalım. Aşağı gitti, yukarı gitti. Sadece aşağı ve yukarı doğru gidiyor. Sağ sola hiçbir şekilde gitmiyor. Gözümüzle bakıldığı zaman sanki böyle tanecikler de ilerliyormuş gibi görürüz ama aslında tanecikler ilerlemiyor. Farklı bir noktaya da bakabiliriz. Şu yeşile bakabiliriz. O da aynı şekilde yukarıdan aşağı doğru gidiyor sadece. Yani bizim titreşim yönümüz yukarı aşağıdır. Sorumuza dönelim arkadaşlar. Sorumuzda titreşim yönünü sorduğu için bir saniye sonraki hareketine bakacağız. Yani az önceki animasyonumu aç kapa yaptığımı varsayın ve tanecikler aşağı mı yukarı mı doğru gittiğini gözlemleyeceğiz şimdi. üç tane nokta çiziyorum ben. İste, isteyen yüz tane nokta da çizebilir. Ben üç tane ile gösteriyorum. Birinci noktamızı bir saniye ilerletiyoruz. İkinci noktamızı bir saniye. Üçüncü noktamızı da bir saniye ilerletiyoruz. Bu şekilde alıyorum buradan birleştiriyorum. Sonra diğer noktamla birleştiriyorum. Bu şekilde bir dalgam oluşuyor. Tabi burası dümdüz gidecekti. A B C noktalarım morun altında mı kaldı, yukarısında mı kaldı? Bunları inceleyelim şimdi. Bunu da turuncuyla göstereyim. A noktam morun aşağısında kaldı. Aslında A noktam yukarı doğru gitmiştir deriz. B noktam aşağı doğru gelmiştir. C noktam ise aynı şekilde yukarı doğru gitmiştir diyebilirim. Bu artı Y doğrultusunda gitmiş. A noktam artı Y, B noktam ise eksi Y, C noktam ise artı Y yönünde gitmiştir. Artı Y, eksi Y, artı Y bizim doğru cevabımız olacaktır. Bu da D seçeneğinde var. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.